Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gece saatlerinde basın mensuplarının karşısındaydı. Koca Türkiye'de koronavirüsün ilk can kaybının yaşandığını söyleyerek hasta sayısının doksan sekize ulaştığını açıkladı.
Değerli basın mensupları, yine bu
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüsle ilgili son gelişmeleri paylaştı. Virüsle ilgili genel bilgilere değindi.
virüs özellikle solunum yolu üzerinden bulaşıyor. Temas virüse aradığı fırsatı sunuyor. Kalabalık ortamlar en riskli ortamlar. Araştırmaların kesin olarak ortaya koyduğu bir gerçekse virüsün farklı yaş grupları üzerindeki etkisi. Çocuklar ve gençler virüsü kolayca kapabiliyor fakat bu grupta hastalık tablosu nadiren görülüyor. Ölüme neredeyse rastlanmıyor. Yetişkin yaş gruplarında sonuç yaşın ilerlemesine bağlı olarak değişebiliyor.
Hastalık için en riskli grupları da hatırlattı Bakan Koca.
Hastalığın en ağır seyrettiği kişiler direnci düşük ve başka hastalığı olan kişilerdir. Yaşlılar yüksek risk grubundadır. Direnci düşük, kronik hastalığı olan, vücut savunma sistemi zayıf yaşlılarımız çok dikkatli olmalıdır.
Türkiye'de koronavirüsten yaşamını yitiren ilk hastayı işte bu sözlerle açıkladı.
Sizi ve bütün halkımızı gerçekten üzen bir haberi aynı üzüntüyü hissederek bildireceğim. Bu cümleyi bu toplumun Sağlık Bakanı olmak yanında bir hekim olarak da kurmak istiyorum. Koronavirüsle mücadelemizde bugün ilk kez bir hastamı kaybettim. Kendisi seksen dokuz yaşındaydı. Virüsü Çin temaslı bir çalışanından aldı. İlk kaybımız olan beyefendiye Allah'tan rahmet diliyorum.
Sağlık Bakanı Koca, koronavirüslü vaka sayısının ise doksan sekize yükseldiğini söyledi.
Yapılan testlerde pozitif sonuç elli bir kişidir. Toplam hasta sayımız doksan sekiz olmuştur.